Merhaba Kalemşah TV izleyicilerimiz. Yörelerimizi, kültürlerimizi, örf adetlerimizi zaman zaman sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Şu an neredeyiz? Burdur'un gizemli bir dünyası, turizmin göz bebeği İnsuyu Mağarası'ndayız. Şimdi sizleri iki güzel sunucum, birisi İrem Peyker Gündaş, diğeri Yağmur Korkmaz'la baş başa bırakıyorum. İyi seyirler efendim.
Ben sunucunuz İrem Peker Gündaş. Size bugün İnsuyu Mağarası'nı tanıtacağım. Burası 1965 yılında turizme açılan ilk mağara Türkiye'nin. Ve buranın 3 tane efsanesi var. Şimdi size birincisini anlatacağım. Bir tane çoban varmış ve burada keçilerini otlatırken sürekli su arıyormuş. Sonrasında bir tane teke varmış ve bu tekemiz sürekli sakalı ıslak geldiği için çoban artık şüphelenmiş nereye gidiyor diye ve tekemizi takip etmiş. Sonra İnsuyu mağarasını bulmuş ve valiliğe haber vermiş.
İrem arkadaşımıza ilaven burası çok soğuk. Özellikle kapı ağzı. Kesinlikle ceket veya battaniye de alabilirsiniz yani. O kadar yani dışarısı 30 derece ama burası gerçekten serin. Yani burası çok güzel bir yer. Gelmenizi tavsiye ederiz.
İkinci hikayemize gelecek olursak, burada su bulunduğu için İl Özel İdaresi Burdur'un su ihtiyacını karşılamak için buradan su çıkarmaya geliyor. Ve Moruk Dayı'yı yani Mustafa Koçay'ı görevlendiriyor. Moruk Dayı lakabı da şuradan geliyor. Tiyatroda Moruk Dayı'yı oynadığı için ona bu ismi vermişler. Sonrasında Mustafa Koçay yani namı değer Moruk Dayı burada bir sürü kemik bulunca burada bir canavar olduğunu düşünüyor ve koşarak kaçıyor. Bu canavarın da Lisinya'da şu an heykelinin bulunduğu rivayet ediliyor.
Sevgili izleyiciler, ben sunucunuz Yağmur Korkmaz. Diğer sunucumuz İrem'le birlikte gezerken böyle kalp şekline andıran bir yere rastladık. İrem, sence ne düşünüyorsun?
Ben olsam ve burada yaşıyor olsaydım şuraya oturup manzaranın keyfini çıkarmak isterdim. Çünkü buradan o kadar güzel gözüküyor ki tam olarak burası. Yani o kadar güzel bir şaheser ki tam görülmeye değer bir yer. Özellikle burası benim çok hoşuma gitti.
Evet, şimdi hikayenin en önemli kısmına geldik. Sagalassos kralının dünyalar güzeli bir kızı varmış. Adı Asude'ymiş. Ve bu kız kimseyle evlenmek istemiyormuş. Sonra kral kızını bir süre sonra evlendirmek istemiş. Kralın kızı evlenince sürekli kavga gürültü kopmaya başlamış evde. Bir anlaşmazlık olmuş. Kral ikisini de çağırmış derdiniz ne gibisinden. Sonra ikisini de derdini dinlemiş. İkisi de birbirini suçlayınca kral bunları İnsuyu mağarasına kapatmalarını emretmiş. Ve gördüğünüz şu dilek kuyusunun oraya kapatmışlar. Sonrasında kız korkunca tabii kocasına sarılmış ve aralarında bir aşk başlamış. Bu sudan da içince aşkları daha fazla kuvvetlenmiş ve herkes işte gelen bu efsaneyi duyup buraya gelen insanlar işte bizim de böyle aşkımız olsun diye dilek kuyusuna para atmaya başlamışlar ve bu efsane böyle böyle yayılmış. Sence bu anlattığım efsane şu anki aşıklara ilham kaynağı olmuş mudur veya olur mu?
Bence olabilir İrem. Yani hikaye bayağı etkileyici bir hikayeydi. Yani sular şu an çekilmiş olsa da belki dilek dileyen insanlar vardır. Ama yani günümüz sevgililere de olabilir.
Zaten şu an paralar var. Herkes büyük ihtimal para atmış, bir şeyler dilemiş. Ama maalesef suyu çekilmiş buranın. Burası o kadar gizemli bir yer ki sanki bir yaşanmışlığın, yaşamın izleri var gibi.
Gerçekten görmeye değer.
Gerçekten görülmeye o kadar değer bir yer ki hani anlatılmaz yaşanır denilecek olan bir yer.
İnsuyu Mağarası'nın en göz alıcı, en düşündürücü kısmı bence burası. Sarkıt ve dikitler çok göz alıcı.
Ve buraya o kadar güzel ışıklar vuruyor ki benim için en göz alıcı noktası burasıydı büyük ihtimal. Çünkü şu dikitlerin hani çok göz kamaştırıcı bir görüntüsü var şu an. Anlatamam, anlatılmaz yaşanır burası. Çünkü şu kısım benim çok hoşuma gitti ve ilerisi gözükmüyor. Şuralar özellikle. Buradan bakınca bütün mağara ayaklarınızın altında gibi ve her şeyi santim santimine görebiliyorsunuz.
Yağmurcuğum, sanki buraların bir dili varmış ve bize anılarını anlatıyormuş gibi değil mi?
Evet, kesinlikle katılıyorum İrem. Yani damlayan sular, oluşan dikitler ve sarkıtlar bunu gibi gösteriyor.
Başla.
Evet, bu görmüş olduğunuz kristalleşmiş kayalar o kadar hoş duruyor ki ve flaşla beraber o kadar parıl parıl parlıyor ki tam olarak görülmesi gerektiğini düşündüğüm bir nokta şu an burası.
Biraz geri gel.
Ve burası eskiden ağzına kadar dolu bir gölmüş ama maalesef buranın suyu çekilmiş. Aslında buranın suyu şeker hastalarına çok iyi gelirmiş ama maalesef artık suyu yok. En azından havası var. Buranın havası astım hastalarına da çok iyi gelen bir yer. Ve eğer astım hastasıysanız buraya gelmenizi çok tavsiye ediyorum. Çünkü ben burada yürürken çok içim açıldı. Tamam.
Yavaş yavaş gel, doğru aşağıya bak. Gel yavaş yavaş. Hızlı hızlı. Yavaş yavaş bak.
Ve bu gördüğünüz yerde bir zamanlar konser alanıymış. Biz bilmiyoruz yaşımız küçük olduğu için ama büyüklerimizden çok dinledik buranın hikayesini. Ve öyle olunca çok merak edip biz de gelmek istedik. Burasının atmosferi içerisindekinden güzel olmasa da burası da çok güzel ve o kadar ağaçlık bir yer ki şu piknik alanı falan insanın içini o kadar rahatlatıyor ki. Yani gerçekten gezip görülmesi gereken o yerlerden.
Evet, burası da İnsuyu Mağarası'nın dışında bulunan piknik alanı. Çardaklarımız ve bir tane çocuk oyun parkımız var. Piknik yaparken burada eğlenebilirsiniz. Çocuklarınız burada gönül rahatlığıyla oynayabilir. Buraya gelmenizi bekleriz.